Müslüman kardeşlerimizi koru. Orada şehit olan bebelerin yüzü suyu hürmetine. Bizim günahımız çok. Duamız belki kabul olmuyor. Orada paramparça olan bebeklerin yüzü suyu hürmetine Allah'ım. Müslümanları ayağa kaldır Allah'ım. Uyuttular bizi. Uyuttular, yürür üstümüzden silindirle geçtiler. Bir zihniyetin esiri ettiler bu milleti. Bu cihatçı, bu savaşçı milleti. Bir zihniyetin kölesi ettiler. Hiç kimsenin kendine ait bir fikri yok. Herkes bir fikre esir oldu. Cebren esir ettiler. Konuşamazsın. Köle yaptılar bu milleti. Biri çıkıp konuşunca da başına bela aldı. Kaldırın boynunuzu artık. Siz Muhammed Mustafa'nın askerlerisiniz. Siz sustukça konuşuyor bu İslam düşmanları, İsrail sevdalıları, Ermeni tohumları. Uyanın artık ya.